Herkese merhaba arkadaşlar. Astrolojik olarak Mart ayını değerlendirmek istedim. Mart ayında çeşitli gezegenlerin geçişleri var. Bunları bir yorumlayalım. Siz de merak ediyorsunuzdur tabii ki. Şubat ayından hiç bahsetmek bile istemiyorum. Ülkemiz kötünün de ötesinde felaket bir Şubat ayı geçirdi. Umarım bir daha bunlar tekrarlanmaz. Ama tabii bizim ummamız da olmuyor. Bizim planlarımızın dışında yüksek bir iradenin de planı var. Onun için her şey iyi olsun diyebilirim. Başka da hiçbir şey diyemiyoruz açıkçası. Şimdi Mart ayında özellikle Satürn'ün burç değiştirmesi ve Plüton'un burç geçişleri var. Plüton 2008 yılından beri Oğlak Burcu'ndaydı. İşte şu anda Mart ayının sonuna doğru da Kova Burcu'na geçmeye hazırlanıyor. Ve Satürn de Kova Burcu'ndaydı. O da 7 Mart itibariyle Balık Burcu'na geçecek. Plüton'un etkileri daha uzun sürelidir ve daha kolektif bir gezegendir. Anında hemen bir etki yapar mı? Şöyle, doğum haritalarınızda herhangi bir gezegeninizle açı kurarsa veya herhangi bir önemli noktayla açı kurarsa evet hemen bazı etkiler gösterebilir. Ama onun dışında ağır, yavaş ilerleyen bir gezegen olduğu için değişim, dönüşüm ya da kendi konularıyla ilgili yaşatacakları uzun vadelere yayılır. Burada bu ay en önemli geçiş dediğim gibi Satürn'ün. Satürn bir burçta ortalama 3 yıl kalıyor. Bu sırada işte bir gerileme yapıyor. Bir önceki burcu bir daha geçiyor. Ondan sonra bir daha ilerliyor gibi. Ya da bir sonraki burca geliyor. Geri kendi burcuna geliyor. Şimdi Satürn Balık burcunda geçecek. Bu demek şöyle bir şey. Normalde Balık burcu bizim en son burcumuzdur. Bunun ana temasını biraz anlatmak istiyorum. Koçla başlar, balıkla son buluruz. Hayat gibi. Yani hayat koçla başlar, balık burcuyla da son bulur gibi düşünebilirsiniz. Kayıplar evidir. Bir yandan yok oluş, ölüm ve sonra da diriliş gibi düşünün. Satürn'ün buraya geçmesi, normalde bu evin gezegeni, yönetici gezegeni Jüpiter'dir. Yani Jüpiter'in hakim olduğu evlere de etki altına alacağını buradan görebiliyoruz. Bunlar nasıl? Şöyle 12. ev, 9. ev ve özellikle 4. evi de etkileyeceğini ben öngörüyorum. Bunlar konu başlıkları olarak. Bu zamana kadar Kendimizi uyuttuğumuz, yine söylüyorum uyuşturduğumuz, görmezlikten geldiğimiz, kandırdığımız alanlar var mıydı? Şimdi Satürn bir eve, bir gezegen olarak bir eve girdiği zaman oradaki mevzu neyse onun dışında bir şey yaşatmayacak. Şimdi biz önce bir bakmamız lazım. Bu zamana kadar biz kendimizi nerelerde uyuttuk, nerelerde kandırdık, nerelerde sorumluluk almadık. Satürn girdiği yeri daraltır, biraz kısıtlamalar getirir ama sorumluluk aldırır. Yani buradaki amaç o konuyla ilgili sorumluluk alıp Satürn ustalaşmak demektir. Profesyonelleşmek gibi düşünün. O konu, o ev neyse orayla ilgili sizi bazı sınavlara tabi tutarak sizin o konuda profesyonel olmanızı, en iyi olmanızı sağlar. Sizdeki var olan potansiyeli tamamıyla ortaya çıkarıp sizin esasında en iyi versiyonunuzu yaratmaya çalışır. Önce bunu bilelim. Yani Satürn kötü bir gezegen değil. Evet, karmanın lordu. Ama bu karmadan bahsettiğimiz, yani yaptığımız, kendi yaptıklarımız ve bunun sonuçlarıdır. Etki tepki yasası gibi düşünün. Onun için normalde bizim Satürn'den korkmamamız lazım. Eğer biz doğruyu yaptıysak, dürüstü yaptıysak, ahlaklı davrandıysak, dünya değerlerine ve ahiret değerlerine sahip çıktıysak Satürn zaten bize bir şey yapmayacak. Satürn bizi orada belki de ödüllendirecek. Yani bu çok önemli. Bu dönemde özellikle Satürn balık geçişinde etkileneceğimiz konulara gelirsek onu söylemek istedim. Şimdi kendimizi yine dediğim gibi nerelerde kandırdık, kimleri kandırdık? Bu bir. İkincisi tamamen inanç sistemlerimiz değişiyor. Yani ne iş yapıyorsak ya da ne yapıyorsak acaba hakkıyla yaptık mı? Bu 2,5 yıl bunları sınayacağız. Bu 2,5-3 yıl bunun sınavını verdikten sonra eğer biz hala kendimizi düzeltmediysek işte gerçek yıkımlar, gerçek kıyametler o zaman. Şimdi onun için dediğim gibi inançlarımızı sorgulayacağız önce. Ya her şey olan inancımızı, hayata, işe, evliliklere, insanlara, yani gerçek bir inanç sistemi oluşturmamız gerekiyor. Satürn burada bizi disiplin edecek. Dediğim gibi bir iş yapıyoruz, işimizi hakkıyla yapıyor muyuz? Yani hem bunu vicdani değerler açısından değerlendireceğiz, hem toplumsal değerler, hem hukuki değerler. İşte bir ilişki yaşıyoruz. Bu ilişkiyi doğru, dürüst olması gerektiği gibi yaşıyor muyuz? Etik, ahlaki değerlerimiz ne durumda? Ve özellikle, yani bunu bilmiyorum söyleyen olur mu astrologlardan, özellikle ailevi durumlara da burada çok büyük bir vurgu atılıyor. Şu anda mesela depremden dolayı herkes işte nerede oturmalıyım, nereye göç etmeliyim, ne yapmalıyım? Evet. Herkese bir güvenlik problemi var. Önce kendimize, büyük plana, akışa güvenmemiz gerektiğini öğrenmeliyiz. Bu bir. İkincisi, yaptığımız dediğim gibi her şeyin en iyisini, en doğrusunu, en dürüstünü, bizim ve bütünün hayrına olacak şekilde yapmamız. Ondan sonra da olması gerekeni büyük plana bırakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, özellikle aile, yurt, anavatan, güvenlik, beslenme konuları da bu 3 yıl içerisinde bizi biraz sınavlara tabi tutulacağımız alanlar. Bunları da muhakkak göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Dediğim gibi yine uzak yerler, taşınmalar, gelecek planlarımızın tamamen değişmesi. Burada yeni bakış açılarına sahip olmamız, bu zamana kadar getirdiğimiz ama işimize, hepimizin işine yaramadığı ne varsa hepsini gözden geçirip bize, bütüne, etrafımıza sağlıklı, yararlı olmayan tüm bilgilerden arınıp yeni bir sistem, hayatımızı düzenleyecek yeni bir sistem oluşturmak gerektiğini hepimiz anlayacağız. Yani eskiyle yeni arasındaki farkı bu 3 yıl sonra bizim görmüş olmamız lazım. Bu çok önemli. Eğer bunu yapabilirsek Satürn balık geçişi tüm dünya için, yani bu işte ne bileyim Türkiye için değil, Ayşe, Ali, Fatma, kim ne olursa olsun herkesin hayatları için çok önemli olacak. Çünkü bundan sonra işte Satürn Koç'a geçecek, yeni başlangıçlar zamanı olacak. Biz artık Zodya'nın son burcu olan Balık burcunda Satürn öğretmen, size öğretmeye geldim diyor. Sınavı veren geçecek, sınavı veremeyen çok daha kötü şeylerle karşılaşabilir. Umarım hepimiz sınavlarımızı güzel veririz. Herkes için bu 3 yıl en azından farkındalığın çok yüksek olduğu güzel bir yıl olsun. Bu kadar şu anda. Devamı gelecek. İyi akşamlar.